Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kırk iki Robux'a yapılabilecek en iyi karakter, en güzel karakterlerden bir tanesini göstereceğim. Bakın arkadaşlar, ilk önce şu şapkayı alman, bunu almanız gerekiyor. Sonra gidecek gidip R B shortlardan şunu seçeceksiniz arkadaşlar. İlk defa böyle bir video yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Hmm, hangisi? Nerede? Hı. Bulursam arkadaşlar söyleyeceğim. Bu arada bulmayacağım, bulamayacağım da bir saniye arkadaşlar, şuna bir bakacağım. Tamam. Şimdi o zaman şu masklere bakacağız. O zaman bulursam arkadaşlar artık söylerim. Hmm. Ne, ne hangisi olabilir? Hangisi olabilir? Şu an ilk defa yaptığım için e, arıyorum. Hmm, bu ne? Hmm, tamam, bu normal. Maske. O zaman arkadaşlar e, bulamadıysak tişörtlerden free yapıp e, e, ay, tişörtlerden e, free yapıp bunu seçin arkadaşlar. Sonra e, pantolondan seçtiklerimizi hatırlıyorsanız söyleyin. He, he. Arkadaşlar sonra böyle seçiyoruz.
Sonra arkadaşlar gideceğiz, bunlardan alacağız. Hangisini alayım acaba? Düşüneyim arkadaşlar. Bir saniye. Bilmem arkadaşlar, almayacağım ama. Sonra bunu alın isterseniz. Sonra arkadaşlar çıkacak karakter. Sonra face'lerden e, şu şeyi alın. Bu şeyi alır, alıp e, şöyle böyle karakter yapacaksınız. Neyse arkadaşlar, şimdilik diğer ruh, bu sefer Robux'suz karaktere geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi mavi, sarı saçı seçeceğiz. Sonra face'lere gelip bu şeyi alıp shirt'lere geleceğiz. Sonra buradan event'lı şeyleri de kullanabilirsiniz. Ben karışmayacağım. Sonra buraya geleceğiz. Sonra şunu alacağız arkadaşlar. Biliyorum bunu. Son. Şimdi arkadaşlar ama bilgisayardan da bilgisayar lazım sanırım. Hmm, durun bir saniye arkadaşlar. Ben bir karakterlerden bir şey alacağım. Tamam. O karakteri alıp sanırım hmm, neredeydi? Bunu alıp arkadaşlar hmm, karakterimizi bitiriyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdi bu sefer event'lı bir tane karakter yapacağım. Face'ler bu sefer e, farklı olacak. Şu arkadaşlar. Bu suratı da almayı unutmayın bence. Sonra bu hmm, arkadaşlar sonra şu. Allah Allah, pantolon nerede lan? Heh, buldum arkadaşlar. Sonra şapkalardan böyle bir tane şapka var. Sonra kulaklık. Ama bence hair'ı çıkaralım arkadaşlar. Böyle daha iyi. Sonra arkadaşlar böyle bir şapkam var. Bu da alt değiştirmeye çalışırken verilen bir tane şey.
Hmm. Sonra şöyle yok. Neyse arkadaşlar, bu karakterimizin son şeyi ise ineklerden bu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer karakter son karakterimize geçelim. Şimdi nasıl bedava Hulk yapacağımızı yap, yapacağımızı göstereceğim. Benzemeyebilir ama bana göre güzel. Ay bu bedava. Arkadaşlar bu sadece. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Bu bugünlük video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.